Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Roblox oynuyoruz. Tabii ki Ömer lütfen biraz sus, arkadaşlara bir şeyler anlatıyorum.
Çünkü çok
Tabii ki bu, bu burada açıklama var. Niye sadece Minecraft çekeceğimi zannediyor. Dur dur. Niye sadece Minecraft çekeceğimi zannediyorsunuz? Roblox'a çekerim ben. Ben Roblox'u çok seviyorum. Ama oyunlar bazen sıkıcı olabiliyor.
ben de seviyorum.
Mesela adama bak. Baksana bak nasıl gidiyor. Baksana bak adama.
Araba da var mı oyunda?
Evet. Dink dink, mik dink, mik dink, mik dink, mik dink. elli bin mi? Sonra ben senin evine
Abi olmuyor, bu çıktı.
çıktı mı? Of. Ne şanslı çıktım ben de. Evet, aa, <laughs> ben de ne zannettim.
Yani bu, bununla, bu çok para mı abi?
Evinde o. Teker teker parayı ödüyor. Bu detay çok iyi olmuş. Evet. Para bitti arkadaşlar. Roblox nasıl? Bu ne lan? Izra taco ne be? Ha, takolar bizim başımıza geldi. Ha, paramız yetmeyince elli bin dolar almak ister misin diyor. Ya ne yapıyorsunuz be? Ne yapıyor bunlar? Baksanıza. Gide gide beni buldular. Bin dolar. Pizza girmiş.
Ekran kapı yaptım.
Kapım da geldi. Ne oluyor lan? Takır tukur tarıyorlar.
Kim tanıyor?
Bilmem. yüz doksan bir tamam. Başka yok. Bu ne ya? Bu ne biçim kapı? Seni var ya. Seni var ya. Umurumda değilsin. Kaç. Ha, ben para çekip geliyorum artık. Daha da paralı işte. Kolekte tıklamaya hiç gerek yokmuş be. Bayağı bir gelir reddettim ama. Ben de nedense kafada kolekte tıklamak var. Bir gün kardeşimin evini de ziyaret ederiz. Yanımıza Mimoza T V de gelecek. Onun gelmesine daha çok var. Bundan arkadaşlar siz isterseniz Mimoza T V'ye Gaming World T R'de oyun oyna diyebilirsiniz.
Güzel evim var.
Evet. Evet, sorarsanız kardeşimle niye her zaman oynuyorum? Ne yapalım, insan tek oynayınca canı çok sıkılıyor. Bu oyunda her şey size para verir. Bağış yapıyoruz. Carpet, haber. Bak mesela bildirimde otuz üç dolar. <sighs> Biliyorsunuz arkadaşlar, ben biraz bağırmadığımda ne oluyor? Sesim kötü çıkıyor. Yani böyle evet arkadaşlar falan filan işte sesime ona tıklayıp durmanı hiç. Lan oğlum bir şeyler koysana, daha çok para geliyor o zaman sana. Bir şeyler koyunca.
O zombiler çok mu geldi?
Evet, lan oğlum dur. İşte koy. O zaman daha çok geliyor para. Şu kardeşime bir oyun öğretiyoruz, ne yapalım? <laughs> Dünya işte. İngilizce bilmeyenlerin.
Hepsini alınca daha çok para veriyorsun. Yatak odası. Kızların yatak odası. Ne alıyorsun lan ben? İki tablo için altı yüz dolar mı vermek? Saçma. Collect, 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 collect. Bilmem. Arkadaşlar siz sıkılmış olabilirsiniz. Ben videoyu durdurup isterseniz ya durdurmayayım. Bayağı ilerliyoruz. Hiç gerek yok durdurmaya. Çok güzel oluyor. O Aa! Vallahi az önce yaptığım şey çok efsane gibi bir şeydi. Better grass. Income'a bak. Extra income. Gelir. Bağış. Ne desem. Elimizi saniyede bin yapalım ki. kırk bir mi? Saniyede bin istiyorum. bin gelir. Seconds in one. Ya one second. Ha? Lan? Lan çok güzel.
Adamlar gibi.
Elimi yıkıyorum.
Evet.
Çıs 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 çıs. Çıs. Tamam yeter bu kadar, çok ses çıkartıyor.
Aslında iki daha güzel.
Lan seninki de güzel olur. Lan bunlar oluyor mu lan? <laughs> Oğlum çok güzel düşünmüş lan adam. Helal olsun. Bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Helal olsun adama.
Bana.
Lan sana niye helal yok biliyor musun Ömer?
Hı hı.
Biliyor musun?
Hı hı.
Çünkü bu oyunu sen yapmadın. Tuvalete tep yaparak olmuyor.
Adam mı yapmış o?
Evet adam yapmış işte.
Hangi adam?
Bilmediğim adam. Az güzel oldu mu?
Hı hı.
Bir araba al alabildiğim zaman sana bir gelirim ama. Tadından yenilmez. What is this pizza? Kardeşimin oyununda pizza böyle bir şey sesi geldi. Pizza diye. Bak gene yedi. Duyuyor musunuz? İmdat! Citizen, I am citizen. Citizen yazarken yani masum şey yazarken kriminale de dönüşebiliyor muyuz? Suçlu ya da SWAT da ya da çok saçma bir şey oldu. <laughs> Ya da bilmediğim şey işte.
Ya sus sana.
Nasıl be? Bana karput gelmedi. Kazıkladınız beni.
Diyorsun.
Erkek odasındaki erkek odasındaki ha, şey
Diyorsun trollü, trollü yazıyorsun.
ne Zeus'u be?
Ha çirkini trollüyor.
Ne çirkin oğlum. Neden bahsediyorsun sen?
Beş bin.
Evet arkadaşlar. Belki size sıkıcı gelmiş olabilir.
Ay ismini
Ondan. Ondan.
Can da yaptım.
Ondan kardeşim Can da yaptığı şeyini dinleyeceksiniz. Ondan videoyu durdurup
Sakın sakın.
bu adam ne yapıyor? Git. Goga. Videoyu durdurup size ev bittiğinde getireceğim. Hadi bay bay.
Ben de yaptım.
Evet arkadaşlar. Evim bayağı güzel oldu. Göstereyim ben size. Şu burası. Xbox, televizyon bilmem neler işte.
Pizza beni özlemiş mi?
İşte böyle şeyler var. Bir dahaki videomuzda bu evin tamamını bitiririz sizinle. Arkadaşlar. O zamanı gelene kadar ya da adam işte diyemiyorum işte.
Pizzanın yüzünden mi?
Gidene kadar. Ah, tam bugün bu videonun sonuna gelelim. Biz oyundaki evi bitiririz. Sıkıntıdan. Ondan görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Crazy Craft'ta gelecek bir gün. Hoşça kalın.
Ya zaten Muşat.